Merhaba. Ben M G C Legal'den Yasemin. Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç Perşembe. M G C Legal ile Her Gün Bir Dakika başlıyor. yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda yürütme ve idare bölümünün Cumhurbaşkanı kararları kısmında ithalat rejimi kararında değişiklik yapılmasına ilişkin kararı. Özbekistan Cumhuriyeti menşeli bazı ürünlerin ithalatında tarife kontenjanı uygulanması hakkında kararı. Kamu kurum ve kuruluşlarının ürettikleri bazı mal ve hizmetlerden ücretsiz veya indirimli olarak faydalanacakların tespitine ilişkin kararı görmekteyiz. Atama kararlarında Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan atama hakkında kararı görmekteyiz. Yönetmeliklerde Basın İlan Kurumu Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği. Pamukkale Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Ön Lisans ve Lisans Yabancı Dil Hazırlık ve Yabancı Dil Eğitim ve Öğretim Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği görmekteyiz. Son olarak tebliğlerde Özbekistan Cumhuriyeti menşeli bazı ürünlerin ithalatında tarife kontenjanı uygulanmasına ilişkin tebliğ görmekteyiz. Her gün resmi gazetedeki en önemli gelişmeler ve yayımlanan yönetmeliklerin duyurusunu yapacağımız bu video serimizi sosyal medya kanallarımız ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Yarın sabah görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.